Merhaba NT ailesi. Bugün seni biraz farklı bir yolculuğa çıkaracağım. Tariflerden, mitolojik hikayelerden uzaklaşıyoruz ve kendimize bir ayna tutuyoruz. Konumuz Desmond Morris'in İnsanat Bahçesi adlı kitabı. İlk duyduğunda kulağa biraz garip geliyor, değil mi? İnsan bir bahçede mi tutuluyor? Ama biraz düşününce aslında o bahçe bizim yaşadığımız şehirler, evler, ofisler. Yani modern hayatın ta kendisi. Desmond Morris'in en çarpıcı tespiti şu. İnsanlar tıpkı hayvanlar gibi statüye göre davranıyor. Ofiste kimin odası büyük, kim daha pahalı ayakkabı giyiyor, kim daha fazla beğeni alıyor. Bunların hepsi aslında bizim statü kodlarımız. Yani doğadaki bir maymun sürüsünde alfa erkek kimse bizde de onun karşılığı CEO, influencer ya da sınıf başkanı oluyor. Statüden statüye koşuyoruz ama farkında değiliz. Çünkü içgüdülerimiz hala orada. Sadece şekil değiştirmiş halde. Morris'e göre bizler doğadan kopmuş ama hala hayvani içgüdülerle yaşayan canlılarız. Doğal alanımız yok, avlanmıyoruz, sürü halinde hareket etmiyoruz. Ama içimizde hala bir rekabet, bir savaş, bir var olma arzusu var. Ve bunu bastırdıkça başka yerlerden patlıyor. Kimi bağımlılıkla, kimi öfkeyle, kimi depresyonla kendini dışa vuruyor. Kısacası biz insanlar artık birer hayvan değiliz. Ama asla sadece insan da olamadık. Kitapta en çok hoşuma giden şeylerden biri şu farkındalık oldu. Aslında sandığımız kadar rasyonel değiliz. Mesela neden bazıları sürekli hırsla çalışır, bazıları ise hiç tatmin olmaz? Çünkü içgüdüsel olarak av peşindeyiz. Ama bu av artık bir gazelle değil, maaş, ünvan, like, başarı madalyası. Desmond Morris bunu çok net bir şekilde gösteriyor. İçgüdüler şekil değiştirir ama asla yok olmaz. Bu kitabı okurken bir noktada şunu fark ettim. Mesela insanları yargılamak değil, asıl mesele kendimizi tanımak. Bir arkadaşının neden öfkeli davrandığını, bir yöneticinin neden hep üstün görünmeye çalıştığını ya da bir çocuğun neden dışlanmış hissettiğini daha iyi anlamak. Önce içgüdülerimizi tanımamız gerekiyor. Belki de en önemli mesajı bu kitabın şu. İnsan doğası değişmez ama onu anlamak daha sağlıklı bir toplum kurmanın ilk adımıdır. Sen bu konuda ne düşünüyorsun? Hayatının bazı dönemlerinde bu statü oyununun içinde olduğunu hissettin mi? Ya da hayvani içgüdülerin duygularının seni yönlendirdiğini fark ettiğin oldu mu? Yorumlarda buluşalım. NT'den sevgilerle. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.